Bütün Ankara'yı, bütün Türkiye'yi.
Köklü Değişim Dergisi tarafından düzenlenen bu kongrede
esasi çözümün konuşulacağı bu konferansa
alimlerimiz, hocalarımız, davetçilerimizle beraber
Ankara'da bir araya geliyoruz.
Hepinize hayırlı akşamlar sayın seyirciler. Bugün BüyükGazzeKonferansı yayınımızdan sesleniyoruz sizlere Değişim TV ekranlarından.
Şimdi 19 aydır eğer bütün etkinliklerimiz, protestolarımızda, mitinglerimizde, efendim Gazze adına yaptığımız bütün eylemlerde ve etkinliklerde eğer aklın, siyasetin, stratejinin ve şeriatın emri olan, amir hükmü olan bu noktaya ortak vurgu yapmış olsaydık belki bu mezalim 19 ay sürmüş olmayacaktı. O yüzden evet konferanslar, yani sorunuzla bağlayayım, konferanslar tek başına bu anlamda bu mezalimi defetmek için yeterli olmaz. Ama bizim bu konferansları hangi gündemle ve hangi çözümü sunmamızla alakalı olarak çözüm olabilir.
O kadar önemli.
Evet, kesinlikle.
Evet, Allah razı olsun.
İkincisi şu an Gazze'deki durum ateşkes imzalandıktan sonra ve bozulduktan sonra daha doğrusu oradaki sıkıntılar daha arttı. Daha önce insanlar bombayla, işte bombardımanla ölüyordu. Şimdi insanlar açlıkla ölmeye başladılar maalesef.
Evet.
Evet, bugün bu konferansı yapıyoruz ama gerçekten bu çok kolay olmadı. Çünkü konferansın olmasını istemeyen, bu konferansın yapılmasına mani olmak isteyen bir takım odaklar oldu ve kendilerince bir takım şeyler yaptılar. Ama Allah hamdü senalar olsun ki hem biz bu konudaki dirayetli duruşumuz hem de hakikaten Gazze kalbiyle Gazze atan bir takım üst düzey bürokratların sayesinde diyelim, yardımıyla diyelim, Allah'ın yardımıyla diyelim bu konferansı gerçekleştiriyoruz. Rabbim inşallah hayırlara vesile kılar.
Evet. Amin inşallah.
Salon kapasitesi 5500 ama şu an arkadaşlar biraz önce bildirdiler. 8000'e yakın insan var. Hala yollarda insanlar var.
Maşallah. Maşallah.
İnşallah hayırlara tebdil olur.
İnşallah.
İnşallah Gazze'deki zulmün, Gazze'deki mezalimin bitmesine vesile olur. Hakikaten Türkiye'nin farklı yerlerinden konferansın reklamını sosyal medyadan duyup akademisyeninden, STK temsilcisinden ya da samimi Müslümanlardan birçok telefonlar aldık.
Kesinlikle çok fazla paylaşım oldu.
Evet. Ya aynen, yani buraya gelip ben ne yapabilirim diye birçok teklif getiren insanlar oldu. Allah onların hepsinden razı olsun.
Amin.
İnşallah bugün aramızda Hakikaten çok değerli misafirlerimiz de var, milletvekilleri var, yüksek yargı mensuplarımız var, kamu yöneticileri var, belediye başkanları, siyasi parti genel başkanları, il başkanları var. İnşallah hayırlara vesile olsun.
İnşallah.
Emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Tekbir! La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! Tekbir! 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 La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! Tekbir!
Kıymetli Müslümanlar, çok değerli misafirler, muhterem alimlerimiz, sayın milletvekilleri, siyasi parti başkanları, genel başkan yardımcıları, il ve ilçe başkanları, bürokratlar, değerli akademisyenler, gazeteci ve yazarlar, muhtarlarımız, imamlarımız, medya ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri, beyefendiler, hanımefendiler, uzaktan yakından teşrif eden kıymetli davetliler, Filistin sevdalısı gençler ve özellikle Gazze'yi dert edinerek bu salonu tıklım tıklım dolduran Ankaralı Müslümanlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ الطَّاغُوتِ. Ümmeti Muhammed'in hali ortada. Bir tane kurtuluş yolumuz var. Allah için bir araya gelmek, Allah için birbirimize sarılmak, güçlerimizi birleştirmek, bir komutla üzerimizdeki şu tuzağı hep beraber ağacın tepesine çıkartıp oradan ümmeti Muhammed'i selamete çıkartmak. Cenab-ı Hak en yakın zamanda üzerimizdeki bu ataleti bir an önce atmayı, bir araya gelebilmeyi ve güçlerimizi birleştirerek şu bulunduğumuz durumdan kurtulabilmeyi nasip eylesin.
Bugün burada Kudüs, Aksa, Batı Şeria, Gazze ve tüm Filistin'in yaşadığı işgal ve soykırımdan kurtulmaları için gerekli olan kalıcı ve gerçek çözümü konuşmak için toplandık. Unutulmamalıdır ki çivi çiviyi söker, demir demiri döver. Bebek katili Siyonistlerin, işgalci Yahudilerin anlayacağı tek dil vardır. O da savaştır, o da askeri harekattır. Kıymetli davetliler, bu bir tespit değildir. Bu bir öneri, bir talep de değildir. Bu Rabbimizin, Allah Subhanahu ve Teala'nın açık farzı ve kesin emridir.
Mescid-i Aksa hatiplerinden olan Şeyh Yusuf Muhareze'nin mesajını izleyeceğiz. Kendisi hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Şeyh Yusuf Muhareze, İslam beldelerinin ordularının Filistin'i kurtarmak için harekete geçmesine çağrı yaptığı için işgalci İsrail tarafından gözaltına alındı ve tutuklandı. Tutukluluk süresi boyunca çok ağır işkencelere maruz kaldı. Hapisten çıktıktan sonra da bir alime yakışır şekilde vaaz ve hutbelerine devam etti. Kendisi programımıza bizzat konuşmacı olarak katılacaktı. Fakat Yahudi varlığının engellemelerinden dolayı ancak video mesaj gönderebildi. Şimdi onu izleyeceğiz. Tekbir! Tekbir! Tekbir!
أليس في المسلمين أهل قوة ومنعة وعزة ونصرة ونجدة ونخوة؟ أين أهل القوة؟ أين الجنود؟ أين الجيوش؟ ألا فليتحركوا لنصرة هذه البلاد الممزقة، فليتحركوا من أجل أعراض المسلمين وأعراض المسلمات، فليتحركوا ليذبوا عنا ويدرأوا عنا وينصروا هذه الأمة التي مزقت. تحركوا لنصرة غزة، والله معكم ولن يتركم أعمالكم. اللهم بارك في أمتنا وانصرها يا رب العالمين، وغير حالها إلى أحسن حال. وسلام الله تعالى عليكم ورحمته وبركاته.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Gazze'de Allah Teala müminlere gerçek ve açık bir zafer verdi. Ve bize açıkça şunu öğretti ki Allah Teala, ta Hazreti Adem'den bugüne kadar gördüğümüz bütün örnekliklerle Allah Teala bize şunu öğretti ki, gerçek ve mutlak çözüm Allah'ın dini uğrunda cihattır.
İki mesaj Netanyahu'ya göndereceğiz. Ey Netanyahu, iyice bakın. Netanyahu öyle düşünüyor. Direniş bitmek istiyor Gazze'de. Ama alemi İslam direnişçiler çok var. Evet, çok çok var. Böyle yapacağız. Ey Netanyahu, iyice bakın, iyice bakın. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? İkinci mesaj. Böyle yapacağız. Biz biliyoruz. Bu kelimeye Yahudiler çok korkuyorlar. Bu kelimeye herkese biliyoruz. Hep beraber. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Ordular birleşsin, İsrail'i yok etsin. Ordular Aksa'ya, ordular Aksa'ya. Tekbir!
Her şeye rağmen umutluyum. Çünkü 1917'de sancağı düşürdüğümüz yerlerden, Kudüs'ten yeniden kaldıracağımıza, ulemasıyla, ümerasıyla, halkıyla, devletiyle, yüreğinde iman, dilinde Kur'an olan İslam ümmetinin umudu, Anadolu'nun yiğit evlatlarının bu sancağı kaldıracağına hala inanıyorum. Bu inancımı korumak istiyorum. Ama bu inancımın da karşılık bulmasını istiyorum. Yeter ki asil öfkemizi canlı tutmaya devam edelim. Yeter ki Gazze'den başka kaybedecek başka bir şeyimiz yok diye haykırabilelim. Kardeşlerim, 400 yıllık tarihimiz bizi yeniden çağırıyor. Kalkmak ve yürümek zorundayız. Tağutu zincirleri kırmak, kalbimizle düşünmek, kainatın en büyük dik duruşu olan secdelerimizi arttırmak zorundayız.
Şimdi sizlerden bir şey rica ediyorum. Gazze için bir şey yapmanızı rica ediyorum.
Bu konferansta aklınızda kalan bir cümleyi veyahut Gazze için söylemek istediğiniz bir sözü veyahut çektiğiniz bir fotoğrafı Ordular Gazze'ye etiketini kullanarak X platformunda paylaşmanızı rica ediyorum. Şimdi hep birlikte telefonları çıkararak bunu yapmanızı, Gazze için ses olmanızı rica ediyorum.
Ordular Gazze'ye! Ordular Gazze'ye! Tekbir!
Öyleyse onların uykularını kaçıran, onların rüyalarına giren, onları korkudan tir tir titreten o gerçeği buradan, Ankara'nın merkezinden hep birlikte haykıralım. Tek ümmet, tek devlet, tek çözüm, hilafet, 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 hilafet.
ثم التحية لكم يا أهل تركيا، التحية للإخوة في حزب التحرير الذين يعقدون هذا المؤتمر نصرة لغزة وبابا من أبواب النصرة. التحية لكم أيها العلماء الحضور، أيها المسؤولون في هذا البلد الكريم.
Sizlere de selam olsun. Allah hepinizden razı olsun. Buraya kadar Gazze'ye yardım etmek için geldiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Bu konferansı düzenleyen Hizbut Tahrir'den de Allah razı olsun. Hepiniz buraya geldiniz. Gazze'ye yardım etmek için geldiniz. Bu Gazze yardımın bir araçlarından birisidir. Her kim buna vesile olduysa kıymetli alimlerimiz, Allah hepsinden razı olsun. Onlar da buraya geldiler. Onlardan da Allah razı olsun.
Ümmet sözlüğünden cihadı çıkardığı için bugün bunları çekiyor.
Peki çaresi nedir? Çaresi de işi tersine çevirmektir. Bu üç şeyi o sekiz şeye tercih ettiğimizde de işte o zaman da kurtuluş olacaktır. Eğer ki bizler Rabbimizin emir ve yasaklarını, eğer ki bizler sünnet-i seniyeyi ve eğer ki bizler Allah yolunda cihadı dünyalığa ait saydığımız ve sayamadığımız bu sekiz maddenin önüne koyarsak, tercihimiz bunlar olursa işte o zaman da ümmet halas olacaktır. Ümmet o zaman dirilişe kavuşacaktır.
Kassam Tugaylarının, Gazze'li kardeşlerimizin düşmanı zannetmeyin ki sadece İsrail. Vallahi İsrail'den daha çok Suud rejimidir, Kuveyt rejimidir, Ürdün rejimidir, Sisi'nin rejimidir. İnanınız ki İsrail'den, Netanyahu'dan çok daha fazla onlar düşman.
Tekbir!
Onun için
Tekbir! Canlı yayın izlenme sayısı 100.000'e ulaştı. Sizlerin desteğiyle Ordular Gazze'ye etiketi X'te uzun süre birinci sırada kaldı. Şu an hala listedeyiz. Emekleriniz, ilginiz ve desteğiniz için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, huvallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, İslam beldelerinin şu anda başında olan yöneticilere ne olur Allah'ım cesaret ver, iman ver, izzet ver. Şerefsizce bir yaşamayı değil, şereflice bir ölümü tercih edebilecek bir liyakat ve ehliyet ver Allah'ım. Bizlere de izzet ver Allah'ım, heybet ver Allah'ım. Ve o yiğitlere tattırdığın gibi bizlere de en sonda şehadeti nasip eyle Allah'ım. Dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affeyle Allah'ım. Ne olur günahlarımızın yüzünden ümmeti Muhammed'i helak etme Allah'ım. Senin şeriatini yaşadığımız topraklarda hakim kılacağımıza söz veriyoruz. Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Hilafet geliyor, kaldır sancağı. Şeddeli beyitlerim sükun dinlemez. Bir kıyam başladı ki durdurak bilmez. Muhammed'in ümmeti yolundan dönmez. Hilafet geliyor, kaldır sancağı.